Trade alanında başarı sadece grafikte, analiz etmekte, metot değiştirmekte falan değil. I C T, S M T, R T M, Price Action. Biliyorsunuz ben Price Action trader'ım. Yani tam zamanlı Price Action trader'ım ben. Ee, ve Price Action dışında hiçbir şeyle ben çalışmıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, trade alanında dediğim gibi analiz etmek tabii ki çok çok önemlidir. Doğru analiz etmek, ama bunlardan daha önemli bizim psikolojimizdir. Şöyle söyleyeyim, bakın bu piyasalarda, finansal piyasalarında kesin bir şeyimiz yoktur. Yani biz zihnimizi yönetmeliyiz bu piyasalarda arkadaşlar. Ve hayatımızda yaptığımız şeyler trade alanında değil, hayatımızda yaptığımız şeyler trade alanında yansıyabilir arkadaşlar. Şimdi bakın, ben her gün trade'den önce kahvemi içiyorum, konsantre olabilmek için, odaklanabilmek için piyasaya. Ve her gün sabah genelde ben meditasyon yaparım, beş dakika on dakika ne kadar yapabilsem yani. Ve trade'den önce, işlem açmadan önce ben